Herkese merhaba arkadaşlar, ben Müksel'le birlikte Clash of Clans çekiyoruz ve yanımda uzun süredir olmayan bir kişiyi tanıtayım. Sen konuşabilir misin?
Tanıyanlar tanır. Artık yeter.
Samet! Arkadaşlar Samet biliyorsunuz ki ilk...
Yusuf buraya bir düdük çalsana.
Yok demek dedim.
Büyük büyük yapsana şunu.
Evet arkadaşlar, bir önceki bölüm yapsın.
Nerede o?
Bir de
<laughs> Bozuk.
<laughs> Bozuldu.
yeni yılımızı kutlayalım. Alkış, alkış, yeni yılı kutlayalım. Ulan videonun içine ettiniz. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. En son havanı yükseltmiştik. Diğer tarafta da
Abi oyun yükleme yeri nerede?
<laughs> orada.
<laughs> Nerede?
Bak orada. Bak orada. Arkadaşlar Samet telefonuma bir şey yüklüyor da. Evet Samet en son
Abi de geldi. Wow!
Sessiz ol lan. Hop.
Minecraft videomda gördünüz. Şimdi Yusuf istek atacağım, hazırlan.
Muhammed ben şu an Clash Royale'deyim.
Abi hazırlanın, ben de yüklüyorum.
Tamam Samet.
Ben de yüklüyorum lan.
Tamam arkadaşlar Samet de YouTube kanalı.
Ben de giriyorum. Yüklüyorum.
<laughs> Şaka yapıyorum tabii kardeşim.
Açmak istiyorum. Açmıyorlar.
Hayır sen Samet sen videoyu yap. Ben kendi kanalımda atacağım. Tamam mı?
Uy tamam. Atıyorum.
Büyük söz Muhammed bu şimdi.
Büyük söz veriyorum. Söz veriyorum ki bu çocuk video çeksin. Kendi kanalımda atacağım hepsini.
Video çeksin diye atıyor.
Evet video çeksin diye atıyorum. Yani kardeşim ya nasıl olsa.
Arkadaşlar ben yeniden kanal istiyorum. <laughs>
Samet sen bir 9'a git, tamam mı?
Kanal açın bana.
10'a falan git öyle. Evet şimdi arkadaşlar
Abi ben zor gidin ona. Lan ben daha 4'e gidiyorum. 5 yapalım.
Bağırma lan.
tamam arkadaşlar, bir önceki videomuzda yükseltmeler yaptık. Eşya ya tamam yükle yükle.
Abi ben yüklüyorum lan. Kanal yüklüyorum.
Yok kanal yüklenmez sana.
Lan anneannem arıyor bir saniye.
Arkadaşlar şimdi
Açma açma.
açma açma. Açma. Oğlum niye kapatıyorsun?
Lan açmam kapatayım mı?
Arkadaşlar hava savunmasını yapacağım. Bir de şey yapacağım arkadaşlar. Şu duvarları da yapayım.
Allah'ım yarabbim ya. Bir açamadılar buna.
Şuraya bir yere koy.
Tuvalete de rahat vermiyorlar çocuğa.
Çocuğa tuvalete karar vermiş. Gel.
Ben bu gitti ne yaptım? Sana bana bir İşeceğim sen mal.
Arkadaşlar şu an ya manyak. Hepsini burada yükselteceğim. Şöyle hepsi.
Ne kadar var?
Baya 50 tane vardı, 25 tane.
Abi sen keşke onu harcamasaydın.
İki tane silahşör attım lan.
Oha.
Bana girdi oyun.
Uy ben de Clash of Clans'a giriyorum.
Oyun. Ya bu tövbe tövbe.
Bak ne yapıyorum.
Arkadaşlar size göstermiyoruz ama bu çocuk deli ya. Yarım akıllı. Şimdi
Arkadaşlar kanal açıyorum yani.
şaka yapıyorum. Tabii ki de Samet de atacak arkadaşlar benim telefondan. Ve arkadaşlar siz
Kanal açıyorum. Abi acısız. Gelmedi ağzıma.
arkadaşlar burada 120 bin
Bir dakika. Bir dakika. Bu video tam tamına 5000 like geliyorsa
ne 5 bini manyak.
5 like geliyorsa ben o acıyı içeceğim.
Tamam sen senin görüntünü alacağız.
İçiyorum.
Arkadaşlar burada 120 binimiz girsin.
Oo kaç kişi var?
Burada arkadaşlar 100
Kaç adamım var? Söyle.
Ya biz abi.
ya bir ya yeter ya.
Daha konuşma. Abi benimki başladı abi. Hadi bakayım.
Ya çocuk hani ya bir videoya girdik, bir konuşturmadılar ya. Arkadaşlar burada
Konuşturmayacağım.
Bay ağzını çekerim abi.
120 bin.
Biz onu bir daha <laughs> daha konuş tamam acıdım.
Ben arkadaşlar burada 120 binimiz var.
Acıdım.
Ben bunu ya.
Abi ben de
Arkadaşlar burada 120 binimiz varmış. Ben bunu videodan sonra gördüm. Burada
dinleyin bakayım.
sesini kıs oyunu. Şimdi ben en son neyi yapmıştım?
Geberiyor Yusuf.
Evet, balon almıştım arkadaşlar.
Oha!
Oğlum videodayız. Bir tane balon alacağım. O balon yapılırken biz de savaşalım. Ne diyeyim yani, savaşalım.
Bence savaş.
Bugün
Ne diyor lan?
Okçu Kraliçeyi de yükseltiyorum.
Abi bu ne? Abi sen yap.
Akçı kraliçe.
Ne koşulları?
Akçı kraliçe mi?
Ne?
Akçı kraliçe.
Ya biz bu videoyu çekecek miyiz, çekmeyecek miyiz belli değil ya. Ya kaç saattir buradayız. Arkadaşlar bugün karanlık tarafta yapacaktık. Biz buraya niye geldik ya? Ha, 2 dakika sonra bunun tamiratı var.
Öldüm.
Sonra yükselteceğim.
Bir şey diyeceğim, ben sana kaşıdığım.
O yüzden aa doğru, savaşmadan önce de parasını da alayım.
Bir de
Arkadaşlar biz bir hızlandıralım, savaşalım. Samet de savaşacak bir de bu var burada.
birazdan abi geliyorum.
Oy öldüm anasını.
Bekle. Ya var ya bunu.
Klan kalesini açmadı manyak ya.
Ben gidiyorum yeter ya.
Şaka yapıyorum ya.
Oğlum ben bir günde klan gözünü nasıl açayım?
Oğlum eski hesabın yok muydu?
Lan anneannem arıyor Allah.
Eski hesabım maalesef iadeye bağlamadık diye hatırlıyorum.
Abi anneannem arıyor.
Ses saçma.
Bıktım.
Su saçma ya. Videoyu bitirdikten sonra konuşurum ben. Ya Yusuf yeter, şunu çalma. Samet şey yap.
Öldüm ya.
Yusuf burada başka nerede çekiyor? Unuttum ben ya.
Neyi çekiliyor?
Ya Samet açık mı şu an? Arıyor mu hala konu?
He.
Şimdi camın kenarına geçiyoruz. Yok, camın kenarına geçme. Odaya geç, konuş.
O da ben konuşuyorum.
Hadi yavrum hadi.
Abin şey tuvalette de.
<laughs> Öyle bir yalan diyorlar ki şu an arkadaşlar.
Susun.
Alo anneanne.
Hızlandırıp gelelim.
Ya öyle bir savunma mı var lan?
Ya.
Annem markette.
Annem orada.
Ya biz buraları hızlandıracağız, şanslıyız ya. Ne oldu?
Ağzına sıçayım.
Kapadı mı?
Salak beyinsiz gerizekalı mal.
Ya. Alo anneanne. Alo. Ya annemler amcamlara gitti. Aziz amcamların yanına gitti. Samet de burada bir saattir yalan anlatıyor ya. Annem Melek'le Emine'yi alıp Aziz amcamlara gitti. Amcamlara. Aziz. Daha yeni. Ya yok, gerçekten gitti ya. Emine ile Melek de gitti. Az önce, az önce. Ya yalan konuşmuyorum. Yengemle gittiler. Bir de Ömer abimle gittiler arabayla. Kendisinde. Bilmiyorum ki.
Şarjı bitmişti.
Ne şarj etmesi manyak.
Evet abi.
Bilmiyorum. İkiye doğru geldim. Evet. Yok, annem onları almaya gittiydi. Evet. Kontörü yok ya. Daha bugün aldı.
Yo almadı abi.
Aldı aldı.
Aldı mı?
He aldı. Sen bilmiyorsun ya. Bilmiyorum. Belki şarj etmiştir. Belki orada çekmiyordur.
Tamam. Ben onu ararım şimdi, dur. Sen arama da. Yok. Ben şu an yengemlerdeyim. He, kuzenimle birlikte yanımda o da.
Evet.
Yalan söylüyor o da o yüzden.
Kızarsın diye.
Ya niye kızsın? Manyak ya. Gerizekalı.
Ya yine gezde kaldık burada ya. Gülme sen de burada.
Söyle ne?
Emin miyiz?
Tamam. Evet arkadaşlar geri döndük. Samet çalma yeter, kafamız şişti. Ya Samet başladı şimdi arkadaşlar ya. Şimdi ben burada hemen belediye binasını yükselttim. Zaten yükseltecek bir şeyimiz kalmadı.
Yusuf elmas vereyim mi şuna?
Okçu 5 tane duvar gelecekmiş.
Verme.
Aa,
Enayi.
enayiyim ya.
Bir de bize enayi diyor değil mi Yusuf? Aslında bana diyor ya.
Sen misin?
Bir de diyorum ben bir şey eksik diyorum bu oyunda diyorum ya.
Sen misin?
Ya bana niye
Abicim.
Beyin eksik, beyin, beyin.
söylemedin?
Yusuf. <laughs> Evet. Beyin eksik. Yusuf şunu yaptırayım mı? Basayım mı şunu?
Basma. Tam ona bas, ona bas. Tamam.
Ona basayım.
Arkadaşlar şimdi ben bu okçu kraliçeyi mi bekleyeceğim?
Elmas giderse gitsin.
<laughs> Okçu kalesi.
Okçu kraliçe okçuyu. Neyse ben yan tarafa gidiyorum. Yan tarafta da...
Evet arkadaşlar Okçu Kraliçe geldi. Birinci bölüm dedim direkt.
Ya ben hangi destek attım ya? Aa, Yusuf gönderdi sonunda Yusuf yani. Yusuf bayağı kaç saattir Clash of Royale oynuyor. Clash Royale oynuyor. Onu da göstermeyeyim. Şimdi Samet eğer arkadaşlar buna 5 like gelirse Samet video çekecek. Şimdi ben burada
Telefonla. Arkadaşlar hayır. 5-6 like gelirse 5-6 like şey yapıyorum.
atmayın. Aa, benim şeyim var.
Kanal açıyorum.
100 benim şeyim var. Ama param dolu.
Arkadaşlar bu videoya 5000 like geliyorsa yarın kanal açıyorum.
O yüzden yapmıyorum. Arkadaşlar yani ne kalanı?
Aynen 5000 like. Aynen. Aynen. Devam et.
5000 mi? Arkadaşlar 5 like ya da 6 like gelirse Samet'in benim kanalda şey yapıyoruz. Video çekecek. Ama
Kanal açıyorum ama. <laughs> Ya lütfen Allah rızası kanal aç.
ay kanal yok, kanal yok. Sonra sana kanal. Arkadaşlar burada 100 binimiz var.
Tabii kendisini açıyor.
Sus da çocuk konuşsun.
Susmayacağım ben, sus. Diyeceğim.
Arkadaşlar burada şey var. 4 seviye bir belediye binası.
Açacaksın.
Para falan her şeyi veriyor.
Açacaksın.
Ama ben bunu yapmayacağım çünkü ağza kadar param dolu.
Çünkü mouse.
Ne şey diyor. O kelimeyi diyor. Manyak ya.
Kardeşim yuh ya, ben daha yeni başlamadım.
Bakayım.
Ben daha yeni başladım ona.
Uy. Ben daha yeni başladım lan.
<laughs> En yeni başlayan aramızda bu.
Aa abi.
Hayır. Ya.
Yusuf oyun hata mı var? Bir şey geldi bana.
Yok sende hata var.
Bak şey geldi bana.
O var, o var. Bende de var o.
Oo artık sınırsız. Bu görevler kolay.
Arkadaşlar şu duvar şeylerini de kullanacağım.
Ulan ne kafanı 150 kişi tamam yaptık abi.
Çünkü balon almam için her türlü şeyler.
Sus sus.
Ya Samet, sen de bir sessiz olur musun? Valla benim videomdasın. İnat bıyıklı konuş. Sen niye videoya başlayacakken iş yapıyorsun? Sen de çekeceğim diyorsun ama başlamadan önce şey yapman lazım.
Evet, çekerken bir şey yok.
Ya git.
Bayrak mıyız?
Ya çekeceğim ya, çektireceğim bana ne ya.
Videoda.
Çekmedi bir ağzını sen ver bunu.
Çeksin bakalım ne kadar kötü yorum gelecek, merak ediyorum.
Arkadaşlar like atarsınız. Ben
Ya nasıl bir ne video izlemiş?
10 tane abonem var hala abone.
Oo tamamdır. Bir görev yapabildim.
Neyse, o kadar gar gar yapıyoruz ki Samet yüzünden.
Al işte.
Samet hep senin yüzünden adam konuşamıyor ya.
Konuştum.
Konuşturmayacağım diyor, kendisi konuşmuyor ya. Samet sonra diyorsun ki abi niye şeysin, abi niye konuşmuyorsun, abi niye sinirlisin diyor. Video yüzünden videoyu çekemiyorum sinirden.
Öyle bir şey yok.
Evet öyle bir şey var.
Ya dur işte sonra pes pes.
Bu manyak yüzünden video çekemiyorum.
Tamam abi.
Eve gidiyorum. Sonra videoyu çekeceğim.
Alamam.
Abi yok şunu ver, al bana git bu malzeme lazım. Okul istedi diyor. Her türlü her şeyini ben alıyorum.
Al.
Sonra diyor ki abi bir şeyim sonra diyor ki abi bir şeyim eksik almayı unutmuşsun.
Abim diyorsun.
Tamam ben gidiyorum alıyorum diyorum. Sonra diyor ki abi bana dondurma al. Lan kışın ne dondurması?
<laughs> Öyle bir şey hayatımda demedim.
Dedim lan kışın bana link al dedin, dondurma al dedin.
Helal lan. Kadın sinirle sinirle oynadı da.
Sinirli sinirli oynattı ya. İstemiyorum kardeşim. Ha, tamam hadi yok.
Güzel.
Hayır ya, nereye girdim manyağım ya. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki. Nasıl çıkıyor bilmiyorum ki buranın.
Ne oldu?
ESC'ye basınca öbür taraftan çıkıyor.
Atam mı?
Basma, video kapanır.
Evet video kapat.
Bence sen burada bitir.
<laughs> Evet arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıya like atıp abone olmayı, nasıl çıkacağımızı unuttuk ya. Biz buradan nasıl çıkacağız?
Neyse bırak hadi bırak.
Evet hoşçakalın arkadaşlar. Bir dahaki bölümümüzde görüşürüz. Samet bir şey diyeceğim mi? Konuşunuz benim başımın dibinde.
Söyleyeceğim.
Ne?
Like at. Bu kadar.
Like atın diyor. Yusuf sen bir şey diyeceğim mi?
Bye bye.
Bay bay diyelim. Sol tarafıma bir önceki videom, sağ tarafıma kanala abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.